UTİKAD T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Proje Taşımacılığı Odak Grubu Koordinatörü Kaan Aydın Bey ile beraberiz. Kaan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hemen hızlıca başlayalım isterim. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Kaan Aydın. bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Ee, evliyim, çocuk babasıyım. Ee, eğitimimi Alman Lisesi'nde, daha sonrasında Koç Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği'nde tamamladım. Ee, yaptığım işletme master'ından sonra e, Almanya'da uluslararası bir proje taşıma e, gemi hattında e, stajımı tamamlayarak devam ettim. Bundan sonraki süreçte aile firması olan Batı Innovative Logistics firmasına giriş yaptım. Satış, operasyon, uluslararası satış, e, kimyasal lojistik, e, proje departmanı olmak üzere birçok farklı görevde yer aldım. iki bin yirmi beş yılından beri de bu yılın başından itibaren de genel müdürlük görevini devam ettiriyorum.
Kaan Bey, bu dönem kurulan Proje Taşımacılığı Odak Grubu Koordinatörlüğü görevini yürütüyorsunuz. Odak grubunun ana gündem maddeleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii, e, öncelikle odak grubunun kurulmasında üyelerimizin oldukça büyük katkısı var. Böyle bir talepte bulundular. Sonuçta bütün paydaşları kapsayan bir derneğin yönetim kurulundayız ve bu dernek proje taşımacılığını da e, oldukça fazla üyesiyle beraber kapsıyor. Yaklaşık yedi yüzü aşkın üyemiz var, e, yanlış hatırlamıyorsam. E, bu süreçte de bize gelen talepler doğrultusunda biz de bir proje taşımacılığı odak grubu e, kuralım dedik. E, ben de şu anda bunun koordinatörlüğünü üstleniyorum. E, ilk gündem maddesi aslında e, lashing ve securing hizmetinin önemi. Burada uluslararası standartlar ve mevzuata olan uyum, kullanılan malzemeler, e, doğru lashing uygulamalarının yapılması e, ve buradaki mühendislik hesaplarının doğru kurgulanmasıydı. İkinci olarak e, Türk limanlarının proje taşımacılığına ne kadar uygun olduğu, altyapılarının e, sorgulanması ve masraflarının değerlendirilmesi oldu. E, daha sonrasında yol, köprü gibi özel geçiş izinlerinin prosedürlerini e, konuştuk. Transit aktarmalardaki prosedürleri konuştuk. Son olarak da e, sektörde proje taşımacılığının gelişmesi ve kaliteli hizmetin sunulması için neler yapılabileceğini tartıştık.
Evet. Kaan Bey, Proje Taşımacılığı Odak Grubu'nda peki yürütmeyi planladığınız çalışmalar hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki e, burada da tabii bizim sektördeki paydaşlarımızın eti ve düşünceleri çok önemli. Onların katılımıyla bu e, aktif grup olacak ve ne kadar aktif grup olursa biz de o kadar çok e, çalışma yeri, çok çok çalışmaya aslında e, imza atabiliriz. E, geçen toplantıda öne çıkan maddeler dışında e, bir mühendislik hesabı maddesi vardı. Aslında mevcutta bizim Türkiye'de ürettiğimiz projeler e, dünya çapındaki projelere göre oldukça e, burada da tabii mühendislik hesaplarının daha önceden, lojistik etkenlerin, lojistik paydaşlarının daha önceden bu projelere dahil olmaları çok önemli. Çünkü eğer bir lojistik maliyetini azaltmak istiyorsanız sürecin en başından, üretimin en başından belki de planlamayı buna istinaden yaparsanız hem daha büyük, daha E, modüller olarak daha ağır tonajlarda yükler üretebilirsiniz. Bunları da çok düzgün bir şekilde ihracatını gerçekleştirebilirsiniz. Burada da tabii yine aynı şekilde mühendislik hesapları ve mühendisler çok önem taşıyorlar. Aslında yurt dışında sadece mühendislik hesabı yapan mühendis firmaları da var ama Türkiye'de bunu e, şu anda mevcuttaki lojistik firmaların içindeki mühendisler yürütüyorlar.
Kaan Bey, proje taşımacılığının öneminden ve gelişim alanlarından bahsedebilir misiniz?
Öncelikle proje taşımacılığı nedir? Proje taşımacılığı konteyner içine sığmayan yüklere aslında deniyor. Bir proje yükü nedir? Bir proje yükü ya hacmen çok geniş olacak ya da çok ağır bir yük olacak. Bundan sonraki süreçlerde de tabii ki de ağırlık noktaları, kaldırma noktaları, ağırlık merkezi, yükün ağırlığı, yükün hacmi, yükün ağırlık merkezinin ne tarafta olduğu, bunların hepsi taşımacılık ve lojistik esnasında çok büyük önem taşıyor. Bunların da tabii kendi içlerinde bir mühendislik hesabı oluyor. Burada ülkemizdeki kapasiteye baktığımızda aslında üreticilerimizin daha büyük yükler ortaya koyabileceğini, daha yük, daha büyük yüklere imza atabileceğini görüyoruz. Fakat burada bizim lojistik kabiliyetimiz aslında öne çıkıyor. Bunlardan biraz örnekler verebilmek adına bizim genellikle mega yat üretiminde aslında öne çıkan ülkelerden bir tanesi Antalya serbest bölgede çok büyük yatlar üretip burada denize indirebiliyoruz. Burada da şu ana kadar üretilmiş en büyük yat, yanlış bilmiyorsam seksen beş metre uzunluğunda. Fakat Almanya'daki Lürssen yat firması yaklaşık yüz seksen metrelik, yüz seksen beş metrelik yatlara imza atabiliyor. E burada da tabii ki de daha öncesinden yapılmış olan lojistik altyapısı ve proje firmalarının kapasitelerinin yeterliliğiyle daha büyükler ortaya çıkabiliyor. Yine aynı şey trafo sektöründe de geçerli. Türkiye'deki şu ana kadar yapılmış en büyük trafoyu Astor enerji firması yaptı ve yaklaşık beş yüz ile beş yüz elli ton arasında bir ağırlığı var. Fakat yine yurt dışında dokuz yüz dokuz yüz elli tonluk trafolar görebiliyoruz.
UTİKAD'ın kamu nezdindeki ve sektördeki rolünü nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle ki UTİKAD lojistik sektörünü aslında lojistik sektöründeki en büyük S T K, yaklaşık yedi yüz aşkın üyesi var. Burada tabii UTİKAD'ın rolü gereği çok fazla temasta bulunuyor. Diğer S T K'larla işbirliği içerisinde yer alıyor ve aynı şekilde Ulaştırma Bakanlığı'nda gerek çalıştaylarda ya da gerekli işlerde beraber çalışarak sektöre değer katmaya devam ediyor.
Son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
Son olarak eklemek istediğim şey tabii ki de e, burada proje taşımacılığı odak grubu koordinatörü olarak bu odak grubunun daha aktif bir şekilde e, hayatına devam etmesini istiyorum. E, çünkü burada üyelerimiz ne kadar bize e, sorunlarını iletirlerse, ne kadar aktif olurlarsa biz de bu odak grubunu o kadar aktifleştirip o kadar yaşatabiliriz aslında. Dolayısıyla e, bütün proje taşımacılığı yapan e, firmaları odak grubumuza bekliyoruz. E, toplantılarımızda katılımcı olarak veya dinleyici olarak e, yer almalarını istiyoruz ve bu şekilde proje taşımacılığına değer katarak ilerlemek istiyoruz.
Kaan Bey, teşekkür ederim. Öncelikle görevinizin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de çok keyif aldım.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.